Başlıklarımızdan bir tanesi de yine sizin tweetinizle açıklayalım. Staj sonrası doğum borçlanmasıyla EYT'li olabilirsiniz diyor Özgür Bey. Nasıl olursunuz peki? Buyurun Özgür Bey.
Şimdi bir kişinin staj başlangıcı emeklilikte tüm kollara tabi prim yatırılmadığı için, kısa vadeli kollara prim yatırıldığı için emekli olmak için ilk sigorta başlangıcı olarak kabul edilmiyor. Örneklerini verdim bakın. Mesela 1.8.1994 tarihinde ilk defa kendisi stajyer olarak sigorta kartını da almış, sigorta sicil numarasını almış olan bir kadın. 2000 yılında da 1.8.2000'de de sigortalı olmuş. Şimdi 8 Eylül 1999 sonrası 1.8.2000'de tüm kollara tabi primi yatırılmış. 1994 yılında da staj başlangıcı var. Çocuğunu da 1.9.1999'da dünyaya getirmiş. Şimdi normalde bir kadının doğum borçlanmasından yararlanabilmesi için ilk önce sigorta işe başlangıcının olması lazım. Doğumlarının daha sonra olması lazım. Ancak başlangıcı staj ise staj emeklilikte işe yaramasa dahi doğum borçlanması yapmak için stajdan sonra doğum varsa şayet stajdan hemen sonra sigortalı olunan tarihe kadar arada bir doğum varsa kadınların o doğum borçlanmasını yapıp işe başlama tarihini geriye doğru çekiyor. Mesela dedik ya 2000 yılının 8. ayında bir kadın ilk defa tüm kolları tabi sigortalı olmuş. EYT'li değil. 94'te staj başlangıcı ama 1999'da da çocuk dünyaya getirmişse borçlanmasını yapıp EYT'li olabiliyor. Ama herkes bu haktan yararlanamaz. Bu yazdığım yanlış anlaşılmasın diye kim olabilir, kimler olamaz diye başka bir örnek verdim. Mesela 1996 yılında staj başlangıcı var.
Evet.
2002 yılında da tüm kollara tabi çalışmaya başlamış. Ama öncesinde bakın doğum var. 2000 yılında doğum var. 720 günlük de doğum borçlanması yapacak. 2002 ilk başlangıcını sadece geriye doğru çeker. Bu kişinin 2000 yılına kadar geriye gelir ve bu durumda olan kişi de doğum borçlanması hakkı stajla beraber elde etse bile EYT'li olamaz. Ben bunu yazdıktan sonra altta yorumlarda mesela şunu gördüm. Diyor ki eşim işte 2008 yılında doğum yaptı diyor. 2008'de ama 1994'te diyor staj başlangıcı. Bu durumda diyor 1999 başlangıç mı sayılacak? Hayır. Diyelim ki 1999'un 9. ayının birinde staj başlangıcı var. 2008 tarihinde Ya da 2008'de çocuk dünyaya getirmiş. Sonrasında da 2010'da da sigortalı çalışmış. Bu kişinin sadece borçlanma hakkı olur. 2010 işe başlama tarihi geri gider. Bakın hayır diye de cevap vermişim mesela.
Evet.
O buna benzer bir soru sormuştu. Ben o kişiye hayır demiştim. Bakın diyor ki Özgür Bey merhaba diyor. Eşimin staj başlangıcı dün 99. Bakın stajda zaten yine EYT'li değil. 8 Eylül 99 sonrası. Uzun vade 2000 yılındaymış. Ama bakın kızını 2008-2010'da dünyaya getirmiş. Bu durumda hiç işe başlama tarihi zaten geriye doğru gitmez.
Gitmiyor. Ha, anladım. Yani sigorta başlangıç tarihi burada. Gerçek sigorta başlangıç tarihi önemli.
Altta yazdım zaten. Siz de bu durumda mısınız, değil misiniz? Staj başlangıcınız, tüm kollara tabi ilk sigortalı olduğunuz tarih ve doğumları gerçekleştirdiğiniz tarihe göre stajla beraber EYT'li olup olamayacağınızı doğum borçlanmasıyla siz kendiniz de verdiğim örnekteki gibi şartlar, koşullar uygun mu, uygun değil mi bakarak bu hakkınız varsa yararlanabilirsiniz.
Evet, bu da gerçekten de önemli bir haberdi. Belki milyonlarca kişinin şu an bundan haberi yoktu. Hakikaten de belki de EYT'li ama farkında bile değil. Staj yapmış arkadaşlarımızın birçoğu. O yüzden de son derece önemli bir bilgi. Durumunuzu kontrol edin arkadaşlar bu konuda da bir anda EYT'li olup emeklilik hakkı elde etmiş olabilirsiniz. Peki, teşekkür ediyoruz Özgür Bey bu bilgiler için de ayrıca. Özgür Bey'in ofisinin numaralarını verdim ekranda. Bu anlattıkları doğrultusunda Özgür Bey danışmanlık hizmeti veriyor biliyorsunuz. İşte bütün hesaplamalarınızı yapıyor, durumunuzu kontrol ediyor, raporluyor ve size danışmanlık hizmeti sunuyor ekip arkadaşlarıyla birlikte. Eğer sizin de böyle bir durumunuz varsa, işte kafanızı karıştıran bir durumdaysanız, işin içinden çıkamıyorsanız eğer Özgür Bey'e ya buradan WhatsApp'tan bu numaralara mesaj atabilirsiniz. Danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye. Ekibi size geri dönüş yapıyor. Özgür Bey'le aranızda online ya da işte yakınsanız ofisine de gidebilirsiniz. Online olarak görüşüyorsunuz. Yüz yüze konuşuyorsunuz. Durumunuzu değerlendiriyor Özgür Bey. Ona göre en doğru şekilde. Çünkü bir kere emekli olacaksınız. Hata yapmamak son derece önemli. Geçen gün birisi bana Instagram'dan mesaj atmış Özgür Bey, bir arkadaşımız. Instagram'dan diyor ki danışmanlık hizmeti almadan işte emekli olmuş. Onun da bir karışıklığı varmış falan. O kadar pişmanım ki diyor, keşke Özgür Bey'i arasaydım. Çok üzgünüm ama artık herhalde geri dönüşü yok. Özgür Bey'e çok sevgilerimi iletin diye mesaj atmıştı bana. Hakikaten de bazı şeylerin geri dönüşü yok emeklilikte. Hata yaparsanız bir daha bitti gitti yani. Öyle, o şekilde emekli oldunuz. O yüzden de önemli. Biz yasaları, düzenlemeleri vatandaşlar olarak takip edemiyoruz, bilemiyoruz. Hani o yasalarla ilgili okuduğumuzu bile çoğu zaman anlamıyoruz baksak bile. O yüzden siz de öyle bir durumunuz varsa Özgür Bey'den dilerseniz danışmanlık hizmeti alabilirsiniz efendim.
Bakın şöyle mesela şöyle bana sorularını gönderiyorlar şimdi.
Peki, buyurun.
Erkek, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yazmış. Demiş ki 2024 yılında emeklilik başvurumu yapmalı mıyım? Başvuru yapmazsam çalıştığım süre boyunca ileride alacağım emekli aylığı miktarı artar mı? Tahmin yıllık oran nedir? Şirketimle anlaşıp 2024 içinde emekli olup tekrar işe girmem durumunda şirketin bana tazminat, ihbar gibi ödemesi gereken tutar nedir? Emekli aylığım ne olur? 2025 Mart sonrası emekli olmak istediğimde şirketin bana tazminat, ihbar ve bunun gibi ödemesi gereken tutar nedir? Emekli aylığım ne olur? Şirketin bu yıl içinde emekli olmak istemem halinde bu yıl sonu mali durumundan dolayı tazminat, ihbar gibi ödemeleri vermek istemez ise haklarımı saklı tutarak sadece emekliliğimi başlatıp şirkete tekrar girip ancak gerçekten emekli olmam ya da işten ayrılmam durumunda o günkü hizmet yılımı dikkate alarak ihbar, tazminat ve buna benzer bana ödemesi gibi bir geçerlilik sözleşme yapılabilir mi? İtlaf durumlarında neler? Bakın onlarca böyle sorular yazılıyor, yazılıyor, bana gönderiyorlar. Kafasındaki sorularım benim bunlar diyor. Sonra bize görüştüğümüzde tek tek madde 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 sorularına cevap sunmaya çalışıyorum. İsterse kayıt altına da alıyor zaten kendi bilgileri. Yine aynı şekilde şöyle maddeler halinde bana madde madde yazıyorlar. İlk önce bizim arkadaşlarla iletişime geçildiği zaman bizim arkadaşlarımız danışmanlık ücreti konusunda bilgi veriyor. Daha sonra ödemeyi yapıyorlar. Dekontunu arkadaşlara gönderiyorlar. Sonra bize mail olarak sorularını gönderiyor. Hizmet dökümlerini, bilgilerini gönderiyor. Biz bunları inceliyoruz. O kişiye gün ve saat veriyoruz. O gün ve saatte arıyorum. Ofisimize de gelebilir ama online, çünkü biz dünyanın dört bir yanıyla görüşüyoruz. Online 19 saat olduğunda arıyoruz. Yarım saat, belki 45 dakikaya kadar da çıkabiliyor duruma göre. Birebir durumlarını değerlendiriyoruz.